Hamza BABA kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle 1v1 serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Bugün Mert'le 1v1 atacağız. Kıbrıs açıkları map'inde yeni silahlar aldım. Satır da geldi. Kriss Vector'la. Bu ikisi oyundan geldi. Neredesin Mert kanka?
Ne yapacaksın?
Hoş geldin Mert diyeyim bu arada.
Hoş bulduk.
Abi. Neredesin sen?
Oğlum ben de önceki oyunda sniper'dan kalmış. Elimde sniper var.
Oba alırız.
Önceki oyunda sniper'dan kalmış.
Arkadaşlar sesim az geliyor, nedenini bilmiyorum. Yakın zamanda mikrofon alabilirim. Belki de almam, bilmiyorum. Duruma göre değişir. Al, nasıl öldüm lan?
Çocuğun arkasındayım. Çocuk hala koşturuyor ya. <laughs>
Ho type alalım. Neredesin? Ta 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 ta.
Oğlum sen de. Oğlum silaha bak ya. Her öldürüşünde değişik silahla doluyor ya.
Oğlum 4 tane değişik silah var.
Ama
Ne yapalım?
ben senin kadar zengin olsam diyeceğim de ben de zenginim de harcamıyorum. Paramı harcamıyorum.
Oğlum bir günlük alıyorum lan. 1800 lira şu elimdeki silah. Hiçbir şey.
Bende 15.000 lira var. Harcamıyorum ama.
Lan. Ha harcama kanka, klan açarsın.
<laughs>
AK-47'nin bebesi var bende. AKSU.
Kutu açılımı yapacağım bir 10-15 tane falan.
Bende.
Sen hile var oğlum sende.
Yok lan.
Her seferinde headshot indiriyorsun.
Ne zaman headshot attım lan?
Ne zaman headshot attın? Seneye.
3 kere öldürdüm, ikisi headshot. Abi. Sende de mi Kriss Vector var? SIG 552 alalım.
<laughs> Oğlum çocukta 3 tane değişik silah var ya.
4 tane.
Oha. 3 de değil. Bir yerleri mi tanıyorsun, bana mı yanlış geldi ses?
Sana yanlış geldi, hiçbiri taramıyor. Neredesin lan? Lan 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 lan. Abi nasıl tarayamadım?
Ben seni orada gördüydüm. <laughs>
Ya gel ya. Oğlum birbirimizi bulamıyoruz, bu nasıl mı? Biliyordum, biliyordum.
Bak yine headshot. Şu hileyi,
Ne yapayım abi, atıyorum, Satu'ya da atıyorum. Satu da hack diye ağlıyor.
şu hileyi.
Lan lan lan.
Abi tarayamadım. Çok iyi taradım. How type alalım. 5-4.
<laughs> Ulan yine ya, silah değiştiriyor ya.
Everybody. XX Pro ben. Pro ben.
<laughs> Kaç canın gitti?
2.
Al işte. İki canın gitmiş. Çocuğun önüne bomba at.
Oğlum çok hızlı şarjör değiştiriyor lan benim silahlar. Benim avantajım oluyor. Ben çok şarjör değiştiriyorum.
Allahu Ekber.
Pıta çıta pıta pıta. Mert'in taklidini yapmak keyif.
<laughs>
Pıta çıpa pıta çıpa. <laughs> Diyor ya bu pıta çıpa pıta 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 çıpa.
Kartopu modunu kaldırdılar mı la? Ha?
Büyük ihtimal hayır, çünkü az önce gördüm. Ama kaldırmış olabilirler.
Bilmiyorum. Kış gitti ya.
Çıt.
<laughs> Çocuk beyzime gelmiş çocuk.
Aa, olabilir.
<laughs> Kurşun değişti.
Abi headshot silahımı alıyorum. Headshot yersen hiçbir şey diyemezsin şimdi.
Allah.
Lan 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 lan.
<laughs> Aa, az önce şey bombası attın ya.
Abi arkalama ya.
Göremedim önümü. Aa, göremiyorum. Ne oldu bana?
Oğlum çok çok hızlı şarjör değiştiriyorlar lan. Çok şekil. Pıta çıpı tıpa.
Tıpa. Pıtı çıpı tıpa.
Lan abi yapma be. Hep arkalıyorsun.
<laughs> Bu map'te oğlum. Bu map o map işte. Neredesin? Neredesin lan? Allah Allah. Allahu Akbar. Allah!
Yes be budur. Sana taktik yapıyorum. Bir yerden bomba atıyorum, sıkıyorum. Sonra başka başka kaçıyorum.
Taktiğini söylediğin iyi oldu.
Arkalayanı arkalarlar mübarek. Çeviriyorum.
Ama güzel hile açıyorsun sen de.
Ya Allah çarpsın yok lan hile. Hile yok diye dilim damağım kurudu.
Çıta pıta pıta çıpa pıta çıpa.
<laughs>
Canım hiç gitmedi ha.
Lan kendime bomba attım.
Çıpa tıpa çıpa.
Çıpa tıpa çıpa. Sen mi arkalayacaksın oğlum beni?
Lan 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 çıpa tıpa tıpa.
Her zaman sen mi arkalayacaksın? <laughs> Çocuk gidiyor.
Oğlum hayatımı bir kere arkaladım. Her zaman sen mi arkalayacaksın diyor.
Çocuk gidiyor oradan tarıyor.
Lan.
<laughs>
Abi sen var ya ağır godoşsun. Gel lan. Neredesin? Pıta çıpa tıpa tıpa. Pıta çıpa tıpa tıpa tıpa. Pıta çıpa taramıyor. Pıta çıpa.
Allah kurşunum bitti. 7 canım var ya.
<laughs> 7 can XX Pro.
Ay küresine de vektörüne de ya.
Sen de kullan, sende ne?
30 kurşun koymuşlar. 35 koysalardı öldürecektim ne ya.
30 kurşun var oğlum, ne 35'i?
İşte 35 kurşun koysalarmış öldürecektim seni. Yalan mı?
Aynen.
Mesela böyle işte. 2 kurşun.
Ne ara abi ya? Ne ara oradan koşup gittin oraya ya?
<laughs>
Ya biz o kadar dingil miyiz ya? Gel lan buraya.
Neresin lan?
Pıta çıpa tıpa tıpa çıpa tıpa.
Allah! Görmedim oğlum ben seni. <laughs> Görmedim lan.
Ben sabahtan beri seni takip ediyorum.
Lan.
Eşek gibi tarıyorum. Başladım oğlum prola. En iyi silahımı aldım da. Pıta çıpı tıpı çıpı tıpı çıpı tıpı çıpı tıpı çıpı. Abi şarjör bitti ya.
Sende pro mod mu vardı ya?
Aynen pro modu aç.
Ben daha pro modu, ben pro moduma geçmedim ki.
Aynen pro modu aç.
Ben geçmedim pro modu. Şimdilik gerek duymuyorum ya.
Ya o abi ne?
Bu map'te gerek duymuyorum ya pro moda. <clears throat>
Aynen anca arkalarsın. İşte o sana pro.
İşte bu map'te gerek kalmıyor. <laughs>
Pıta çıpı tıpı çıpı.
Canım galiba azdı benim. Ya da çok muydu? 100 müydü lan benim canım, az mıydı?
Bilmiyorum.
Sen bilme.
Abi sıkıştım köşeye ya. Ya tamam, adam akıllı silahlar kullanacağım. Gel be. Öf.
Bu maçı almam lazım. İnşallah havada bomba patlamaz. Al işte.
Oğlum neredesin? Bir geliyorum bir kayboluyorum. Pıta
Alacağım oğlum bu maçı. Gördük herhalde Hamza Bey.
Hay anasını ya.
<laughs>
Pusan Spor.
Allah!
Pusan Spor, gördüm seni.
<laughs> Korktum ya.
Fuck you. Bebeğim evet budur. Yay. Pıtı çıp.
<laughs>
Lan.
Kucu kucu kucu. Bak ben yapınca işe yaramıyor.
Sen kimin base? Sen kimin base'inde kimi öldürüyor oğlum?
Ben yapınca işe yaramıyor bak. Ama pro moda geçmek istemiyorum. Ben pro moda geçmeden de alırım seni. Allah kendime bomba attım. Bak pro moda geçmek lazımmış. Ama canım 26 iken pro moda geçemiyorum. Çünkü kendime bomba attım. Mallık yaptım. Tamam canını azalttım. Tamam güzel. Şimdi pro moda geçme zamanı. Haydi bismillah. Pro moda geçtik tamam. Şöyle rastgele bomba sallıyoruz. Tutmuyor. Sessiz kalıyoruz ve arkadan dalıyoruz.
Arkadan değil lan, karşımdaydı.
İşte bu kadar basit. <laughs>
Promoda bak bıçak çek.
Çaktırmadan şöyle gidiyoruz. Ha, sessiz olmamız lazım. Sessiz olmamız lazım derken işte konuştum, konuştum gitti bak. Sessiz olmadım ya gitti. Aa göremiyorum. Ne oldu bana?
Kör oldum. İşte bu be. Senin promodun geçici, benim proluğum kalıcı. Aynı adamı öldürüyorum, iki kişi diyor.
Bak.
Bu oyun bozuk.
Pro moduma daha geçememişim demek ki bak. Pro moduma geçememişim.
Geçemezsin tabii ki de.
Şimdi geçiş yapacağım ama.
Canım 54 olunca tabii geçiş yaparsın.
Haydi bismillah.
Keşke 54 demeseydim, geçiş yapamasaydım. Oy. Oy ben seni gördüm Fadime. Fadime!
Pro moduna geçiş yaptım artık. <laughs>
Yerim senin prono modunu. Ya ya lan.
Ya işte al işte ya.
Hangi silah kullanıyorsun?
Ha, sende hack var. Yürüyorsun bir anda teleport. <laughs> Şaka lan. Uf be. Oha lan.
<laughs> M4 A1'le. <laughs>
Ama M4A1 kötü silah değil ki.
M4A1'den de sıkıldım artık, başka silah geçeyim.
Başka silah olsa Chris Vector M4A1 takılıyor çocuk. Ben bir AKS alayım. Şurada dur. Abi şurada. Ha tamam. Ölmeden aldık. XX Pro moda geçiş. Neredesin? Noob mod. Noob mod.
Al işte bak, pompalıyla da olmuyor. Şimdi onun için Chris Vector.
5 can. Dun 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 dun.
Hayır!
Lan! <laughs> Bayrağa bakıyordum.
<laughs> Hileyi açma bak. Hileyi açma. Süre bitmeye başlayınca hileyi açıyorsun hemen.
Ya hile hile tarayınca hile oluyor. Dibimizdeyken hile oluyor. Kaç can? Abi.
Bilmiyorum ki.
Oğlum bu tamamen düz tarayamıyor. Ali farkı açıyoruz. Ama öyle biliyoruz. Ya abi doğma şeyi vardı ya.
Ana kendim.
Spawn heal var.
Al işte, hileyi abarttı.
Ama ne hilesi oğlum, yanımdan geçiyorsun.
Hileyi abartma.
Hile yok çünkü.
Abart.
Yes be! Evet arkadaşlar, bu maçı da ben kazandım. Evet arkadaşlar, daha çok Zula ve Minecraft videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi
Hileyi kapayıp da gel bak seni nasıl fark atıyorum.
<laughs> O nasıl kapatacaksam. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarımızı izlemeyi beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Bay bay.